Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA yirmi iki Galatasaray Trabzon maçının videosunu çekiyoruz. Ama yanımızda bir eksiğimiz var maalesef ki. Tam her videoda şurada gördüğünüz tam ortada oturan, koyabilirsem inşallah koymaya çalışacağım.
Kankam ne haber? <laughs>
Alperen Galatasaray'ın tabii ki gördüğünüz gibi ne kadar safız.
Oğlum.
Hmm. Ben siyah formayı alacağım.
Oo.
En sevdiğim forma siyah formadır.
Şampiyon Trabzon'um ne istersen iste.
Gol şarkılarımızı bile ayarladık. İnşallah ileride istediğimiz gibi olacak. İnşallah sesimizi alıyordur.
Ben de bunu alayım ya. Kanka alıyordur inşallah.
Aldı aldı. Altı.
<laughs>
Sonuç olarak orada sahaya çıktı. Sen basma.
Birinci kol benim kendine.
Hayır benim. Oyunu açan benim.
Bak burada ne var? Mavi.
Kırmızı bir malo. Pes değil bu.
Aa.
Aa.
Oğlum ben de şey.
Kutlu kim lan? Yettim bay bay kanka.
Erce.
Ee, Arda abi gel.
İki tane orta saham var.
Bir de ben Alparslan Öztürk'ü Luyindama'nın yerini almak istiyorum.
Yedek Abdülkadir var.
Oğulcan Çağlayan'ı da Fegholi'nin yerine alsak.
Nwakaeme yerine Djaniny'yi koyarım. Koita'yı koyarım. Tamam.
Solo solo. Babel de sol oldu. Sol bek alalım. Ömer Bayram takımın vazgeçilmezi.
Oğlum yedek oyuncu sayısı çok mu az? Bana mı öyle geliyor?
Şu tuşa sakın basma. Basma basma oğlum basma. Tamam.
Magamela. Ne oldu?
Gerek yok, boş yok.
Oğlum bir şey yapıyor. Ses gelecek mi?
Biz top oyn...
Ses.
Sese gerek yok kanka. Ha Hacı! Doğrucu Hacı. He, sese ne gerek var?
Oğlum oyunun sesi gidecek mi?
Lan o...
Tamam onu aç orada. Magamela. Bakasetas.
Az ben de oynasayım değil mi?
Hamşik. Şşş.
Konuşalım. Cezamızı konuşalım o zaman. Bu oyun boş oynanmaz.
Bu, bu ceza değil ki diye.
Ya bu ceza olsun. Burada da ceza olsun kanka. Hiçbir şey yok.
Oh oh.
Devam devam. Hoca bir şey yok. Hoca vallahi Trabzon kullanıyor arkadaşlar.
Kanki ben bunu nasıl vuracağım lan? Lan.
Siktir.
Bir şey oldu. Oğlum ne oluyor ya?
Şut.
O el var. Kırmızı.
Aynen kanka.
Koyarım seni. Aa. Bırak.
Oha.
Ya. Hiçbir şey yok. Karı gibi.
Oğlum nasıl atıyorduk lan ileri biz ama.
Edgar. Şimdi
Tamam yuvarlığa basacaksın işte. Korner kullanacaksın.
bir şey yaptım lan. <laughs> Vur. Aa, kafa.
Edgar'ın orada ne işi var ama?
Hiç sorma ya. Aa.
O nasıl oldu ya?
Aa.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim bu kadar bu kadar kör kütük olunmamalı ya.
Hangi salak bunu <laughs> yağmurlu yaptı?
Sen yaptın oyun ayarlarını.
Ya benim ayarlarım bozuldu. Bak bir şeyler oluyor ama. Gol yiyecek.
Kerem Kerem o kadar daha <laughs> gelişmemiş FIFA'da.
Aa kafam. Gervinho dedem.
Oğlum Gervinho sakat oynatamazsın.
Edgar da sakat ona bakarsan. E senin kalede niye çipe yok?
Evet. Çipe var. Ya defans nasıl yapılıyor?
Vur! Oh! <laughs>
Kim o? Kim o ağzını yüzünü yedi?
Karneli Cornelius.
Ne? Oğlum defans defans.
Arkası dönük top tuttu. Ya Cornelius sakat. Magamela.
Ne yapıyorsun? Pres yapsana amına.
Of. Of geliyor mu? Gol!
O ne kadar saçma bir şey. Eee. Oğlum pres neyle yapılıyor? <laughs> Kol ayağına.
Bakasetas.
Tamam ya.
Şampiyonlar Ligi finalinde iki Türk takım karşı karşıya.
Şampiyonlar gibi.
Sakin. Sakin kardeşim, sakin.
İşte abi ben buna gelemiyorum ya.
Of Nwakaeme.
Benim çarpımın açık olması lazım.
Açık zaten kardeşim.
Değil kardeşim, markajda kalmış o.
Denswil.
Siktir.
Vur. Vur. Ee. Offside. Aga be. Offside.
Gol lan gol.
Offside.
Gol lan gol. Aç aç gol lan gol. Eee eee ne oldu gol? Al sana gol ama. Ben bunu bilerek yaptım sensin.
Aa.
Bu Sivas'a nasıl geçti? <laughs> Neyse kimse görmüyor Sivas olduğunu, boş ver.
<laughs> Bilmiyorum bir şey oldu. Magamela abi. Kanka sizin yeni teknik direktör demiş ki bu takım bir haftadır yatıyor çok kötü halde demiş.
Evet. Sizinkiler yatmıyor. Hocam faul yaptın.
Ne oldu ya?
Cornelius öldü oğlum, çıkarsan adamı.
Sakat sakat oyna. Oğlum oynasın bir şey olmaz. Final maçı bu. Ben onun primini yatıracağım şimdi. Verir misin kardeşim? Ananı. O kale. O neydi kız?
Ne düşüneyim sonra.
Oha.
Ananı sikim.
Oo terbiyesiz. Ananı avradını.
Oo! <laughs> Neyse bu küfürleri bipleyeceğiz, nasıl bipleyeceğiz bilmiyorum da.
Yaparız kardeşim. Aa. Verir misin? Kanka sana bu akşam... Neyse büyük konuşmayayım. Büyük konuşunca patlar. Ya bu kadar şans. Oğlum bu adam kendi kendine düzelmiş lan.
Ne bekliyordun Yılmaz?
Berat alsana. Oley be.
Daha ne zaman vuracaksın ya?
Kalk kalk kalk.
Tamam.
Seviyorum Nelson'u ya. Kardeşim küme düşmeyle aranızda yedi puan var. Ne düş? yedi değil on puan.
dört puan aldım.
Harbi mi lan?
Kümedeki takımla dört puan var aramızda kardeşim.
Ciddi misin?
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya bir seneden bir şey olmaz. Yani umurumda değil bu sene.
Gervinho dedem gidiyor.
Ben burada üç...
Ananı gol geliyor.
O nasıl gol ya? Beni kafa tuttun. Neyse ben basın açıklama yapayım. Ben burada üç sene şampiyonluk görüyorum. Sen yirmi altı. Bir arkadaşlarımız sekiz oldu mu galiba? Biri bir sene oldu. En son şampiyon olmuşlar. Onlar ayda yılda bir şampiyon oluyorlar. Bunlara gerek yok böyle şeylere. Galatasaray'da bu, bu sene kötü olur. Bir dahaki sene güzel olur. Ama biz her zaman Türkiye'nin en büyük takımı. Türkiye'nin ilk ve tek Avrupa'da kupa almış takımıyız. Bunlara gerek yok. Bu sene Avrupa'da çok iyiyiz. Lig umurumuzda değil. Süt kupası zaten umurumuzda hiç olmadı. Bu kadar.
Ağla gözüm ağla ağla. Ay çalım yapacaktım sana da olmadı.
Evet. Ben bu Galatasaray kötü oynamamın sebebi Galatasaray'ın zaten kötü olduğu bu sene. O yüzden ben kötü oynuyorum. Yoksa
Kardeşim bu sene kim iyi?
bu sene Trabzon iyi. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Eyvallah aslan.
Bunu burada canlı yayında söylediğimize gerek yok. Bunu zaten cümle alem biliyor, öğrendi. Söylüyorlar da.
Oo, ver kaç falan Kerem Aktürkoğlu. Kardeşim verir misin? Oh ağzım kır. Bak şimdi. Bak böyle bir gol atma, tamam mı? Oley offside.
<laughs>
<laughs>
İşte biz bu yüzden bu sene kazanamadık.
Kanka yine bir şey oldu.
Sen basıyorsun Bruno Perez'e free kick mi atacaksın?
Kanka duymuyor seni orada.
Evet. Hoca burada maç mı biter? Allah aşkına kendine baksana.
Nerede bir Burak Elmas demiş ki ben kulübün başında olduğum sürece Okan Buruk mu ne bu kulüpten içeri giremez.
<laughs> Niye öyle bir şey demiş o kadar?
Kulübün. Ah sarısı var. Kardeşim kim bu? Berat Özdemir onu kovalayacak. Biz de göreceğiz. Pas atacaksın değil mi? Çakal. Attın ha. Gervinho dedem değil.
Hop.
Ya Gervinho dedem değil. Biz senden razıyız. Kardeşim.
Neler oluyor hayatta?
Oo Magamela.
Gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Magamela gidiyor.
Kimin sesi ta kendisi geri gelmiş demek.
Onunu
Top oynamayı sevmiyorum. Benim futbolla alakam yok. Ben niye FIFA oynuyorum?
Nasi.
Ha, si. Bu da altmış beş yıllık offside ama.
Bo.
Ne?
Kardeşim Edgar'ın size gerçekten öyle bir golü var hatırlarsan.
Edgar kim kanka?
Edgar Lee kanka.
Ha bu geçen sezon bizim maçta hata yapan.
doksana saplayan kanka. Hatırla.
Geri gel.
Vay.
<laughs> Evet biz de ağzımda sıçtı laf edersin. Ya daha Hatay maçında adamın üç golün üçü de sıkıntılı. Dün penaltımız verilmemiş. Sen gelmiş diyorsun Galatasaray hakem. Lan verseler ne yazar amına?
Bakasetas.
Verseler ne yazar? Ee, bana gene konuşuyorum penaltı. <laughs> Ya bu çocuk kadar şerefsizini görmedim ya. Beni sinirlendiriyorsun. üç yaptın onu.
Görüyorum seni.
Evet. Yok.
Yani kanka bence siz yeneceksiniz hakem sizin için.
Tamam.
Magamela. Hadi oğlum bir şey yap lan. Çalım yapsan oğlum bir şeyler yap.
Adam mı var yanında? Neye çalım yapsın ama affedersin de.
Ah. Kardeşim.
dört oldu ve penaltı. <laughs> Nasıl yapar ya?
Ka Ah. Bakasetas. Kanka ben penaltı kullanmayı bilmiyorum. Aa.
<laughs> Ananı.
Oo, bak şimdi Marek Hamšík. Oo.
Oo.
Ya ama olmaz ki. Ver lan topu. Gervinho dedem aldı. Gervinho gidiyor. Gervinho. Hop. Vakamela.
Ey, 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 ey. Bravo Trabzon. Tamam geç çarpıya bas. <laughs> Hocam şeydir neydi onun ismi lan? Goatları sokmayalım. Arda'yı alayım mı? Sen de Hüseyin Türkmen'i al.
Alsana. <laughs> Alayım kanka.
<laughs> Goatları almayalım oyunu. Tamam. Tamam, bu kadar eğlence yeter sana. beşte olmayı versin artık diyeceğim de şaka yaptım, at beş at. Ey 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 ey. Tamam. Ha bir televizyon beş gol de attırım ama şunu başlasın. Ne oldu lan?
Kanka taç atsana.
Niye atayım? Gol atacaksın değil mi sonra?
Kanka taç at. Hayır oğlum manyak mısın? Kanka taç atsana. Oğlum oyuncular girsin. Maç bitti ama.
At lan taça. At lan taça.
Atmıyorum kardeşim. Gol atacağım şimdi.
At lan taça.
Ana dur dur bak yapma.
At lan taça, at taça. Ayıptır yaptın, ayıptır.
Oğlum ben karaktersizim lan manyak.
Bunu, bunu ben biliyordum da bunu artık cümle alem öğrendi ama.
Vur. Oley. Ee.
Şimdi görürsün sen şimdi benimkini.
Oğlum hepsi ikişer tane atmış gördün mü? Kardeşlerim.
Ay böyle adamlar oğlum. Üçer tane atamazsın zamana.
Kardeşim sıkma canım. Sergio Hüseyin. O iki gol at yan yana. Gel lan gel gel kapışak gel. O gol yedik ya. Harbiden yiyeceğiz ha. Sergio Hüseyin Türkmen.
Yalnız Goat'ı gördün mü?
Böyle kaleye yaklaşıyor ha.
Yavaş yavaş geliyorum kanka.
Nesin sen?
Ah.
Şu anda ben saldım kardeşim ya. Beş tane de ayıp. Yapıyorum kendi tutuyor. <laughs> Abdülkadir kafa topuna çıkacak.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Oo!
Goat'a bak, Goat'ı aç. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Yavaş yavaş.
Ya.
Çarpıya basar mısın kardeşim? Tersten altmış bir yazmak için yaptım arkadaşlar.
Tamam kanka. Değil mi? altı altı.
on altı. Bursa.
Sen daha neye kayıyorsun lan?
Kanka altı tane attığım için kaydım.
Hadi siktir git şimdi.
Oo! Ay.
Ben bunu yapsam demediğini bırakmayacaksın.
Ya marka. Kaymayacağım. Sergio Hüseyin. Oyor. Yedik lan. Ah.
<laughs> Mal.
Oh. Ah.
Kayamadım da amına. beşe beş geliyoruz evet.
Hangi <laughs> Ay senin ayağına ya.
Benim ağzımı bozdurmayın burada lan.
Kanka ver de şut çekeyim bir tane gol atayım ya. Of.
Öf.
Bilerek yapma. Sergio Hüseyin Türkmen. Oo. Vay koçum. Kardeşim verir misin? Gol lan. Ah, aslan duvar ya. Duvar oğlum duvar duvar.
Sergio Yüksek Türk be.
O mal kimdi ya?
Bak şimdi ben bununla gol atmaz mıyım? Oğlum sizde kimse yok.
Ne gerek var ama.
İki, iki tane kırmızıyı ben gördüm, size ne oluyor? Ne oldu lan?
Maç bitti mal.
Gole gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Galatasaray Trabzonspor derbisinin e, bir nevi fragmanını fragmanını yayınladık.
Koz kanka kur. Aynen kardeşim fragman, aynen kardeşim fragman ama.
<laughs> Dur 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 vurma.
Fragman falan değil arkadaşlar. Bu bilim kurgu. <laughs> Bu bilim kurgu.
Her ne, her neyse işte çok istiyordunuz FIFA yirmi iki, gerçekten istiyordunuz, yorumlarda gördük.
Bunu bırakın. Devamını çekiyoruz.
Challenge olarak çekeceğiz sizlere daha güzel şeylerle.
Her şeyi de söyle ama. <laughs> Ne çekeceğimizi söyle.
Hayır. <laughs> Challenge olarak sizlerin karşısına çıkacağız.
Bu hala söylüyor ya.
Oğlum dursana.
Hayır, siz bunu boş verin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, like atma, atmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bizi Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Instagram Instagram hesabımızda güzel içeriklerimiz var.
Instagram'da daha fazla aktifiz bu arada. Çok fazla güzel.
Video bilgilendirmeleri yapıyoruz.
Evet.
Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Discord'umuz da var. Yavaş yavaş büyüyen bir aileyiz. Bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Siz de bu ailenin bir parçasısınız. Her şey ailem için deyip böyle duyar yapayım.
Bana da sarılacak mısın ha?
Aa, kardeşim.
<laughs>
Aile. Aile her şeydir evlat, unutma. <laughs>
Neyse arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.